Başkanım ya hiç yaramıyorsun Allah.
Şu anda yanımızda Köşk Doğanspor Başkanımız Yaşar Baş Başkanımız burada. Maçla ilgili yorumlarınızı alalım. Nasıl hazırlıklarınız?
Yani yine hedefimiz yani ilçemizi en iyi şekilde temsil etmek. Allah nasip ederse ilçemize şampiyon kupasını getirmek istiyoruz. Sporcu kardeşlerimizin her biri yaş ortalamasını aşağı yukarı 19'u falan çektik. Mersin'den olsun, Rize'den olsun, Giresun'dan vesaire diğer illerden iyi sporcuları seçip hem düşük maliyetli olaraktan takımımızı hazırlıyoruz.
Son hazırlıklar nasıl başkanım?
10 gündür bayağı çok iyiyiz. İlk önce sporcunun bir şey istemesi lazım. Yani bir kazanma hırsı var ve kardeşlik ortamı çok iyi oluştu sporcular arasında. Birbirlerini arıyorlar, soruyorlar. Bu beni çok mutlu ediyor. Ben demiyorlar, biz diyorlar. Biz dediği zaman başarı gelir. Ben dediği zaman bencil olursun, tek olur gidersin. Biz de bütünleştirici olursun.
Yani takım ruhunu sahaya yansıtacaksınız o şekilde.
Evet, evet, evet.
Transferler nasıldı bu sene?
Çok başarılı bir şekilde transferler yaptık. İyi sporcular kazandırdık ilçemizin spor kulübüne. Düşük maliyetlerle iyi sporcular transfer ettik. Yani birçoğu kulüplerin işte 800 milyar, 1 trilyon lira harcayarak ettiklerine biz onlardan daha iyi kulüp ve sporcu kazandığımızı düşünüp ve daha kaliteli düşük maliyetli sporcular kazandırdık.
Evet.
Çünkü her biri başarıya aç. Önemli olan başarıya aç sporcuyu kazandığı zaman bu başarılı olmak için daha iyi mücadele eder, daha iyi savaşır.
Siz de başkan olarak takıma bayağı bir fedakarlık gösteriyorsunuz.
Vallahi ben değil, eşim dahil, çocuklarım dahil, tamamen aile boyu. Yani varımız, yoğumuz, her şeyimiz kulüp oldu artık. Akşam yatıyoruz kulübüne, sabah kalkıyoruz kulübe.
Evet.
Yani işler de kardeşlerimi devrettim. Dedim ki bu sene benden size fayda yok. Onlar sağ olsunlar yardımcı oluyorlar kardeşlerim de. Bu sene nasip olursa ilçemizde bir şampiyonu kazandık mı? Benim en büyük hedefim o. Köşk'ün Aydın'ın spor 1966 kuruluyor. Köşk 1963'te kuruluyor. Tarihi çok eski bir kulüp. Yani birçok başarıyı yakalamış bir kulüp. Ve bu kulübe en iyi eski başarılarını daha üstüne çıkartıp ondan sonra bayrağı daha sonra gelecek olan arkadaşlara devredip kenarda gerekli desteğimizi verip yine
Evet. Köşk'teki gençler için de bir
aşağı yukarı Köşk'teki gençlerimiz tamamen branş bizde çok fazla. Karate var, judo var, kapalısı var, bayan voleybol, bayan basketbol bunlar var. Aşağı yukarı 450 yakın sporcumuz var. Tek amacım şu, sporcu buraya gelip enerjisini sahada attığı zaman bu sporcu evine gidip duşunu alıp dersine çalışıp uyuyor. Ama spor yapmayan çocuk kötü yollara gidiyor. Kötü yollar derken hemen yanlış anlaşılmasın. Değişik ortamlara gidiyor ve çocuklar burada telef oluyor.
bugünkü maçtan bahseder misiniz? Hangi takımla oynayacağız bugün?
Koçalı Menderes'ten hazırlık maçımız. Biz 4 yıl öncesinde şampiyon olduğumuzda onlar birinci ortadan şampiyon olmuştu. Biz ikinci ortadan şampiyon olmuştuk. O gündür bugündür işte biz onlar ertesi sene tekrar bir üst kademe çıktılar. Pandemi falan gelişkin biz kaldık. Şimdi şu anda biz geçen yıl şampiyon olduk. Yine aynı kulvarda mücadele edeceğiz ama bölümler ayrı, bölümler ayrı olmasına rağmen şöyle bir şey var. İki doğu ve batı grubu olarak ayrıldık. Biz doğu grubuna, onlar batı grubuna.
Germe İncirlioğlu Spor falan o bölümde. Biz Aydın Spor, Efeler Spor, işte Büyükşehir Spor onlarla mücadele edeceğiz.
Zannedersem konuk ekibe bir araç mı tahsis etmişsiniz?
Evet.
Teşekkür ederiz bu konuda hassasiyetiniz için.
Sağ olun, teşekkür ederiz bize.
Bu seneki hedefiniz şampiyonluk.
İnşallah.
Başarılar dileriz.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.